Herkese merhabalar değerli izleyiciler. Videomuza geçmeden önce Ferit Seyran'ı bir an önce tedavi ettirsin, bu dizi asla final olmasın diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Ferit en sonunda Seyran'ın ölümcül bir hastalığı olduğunu öğrendi. Fakat Seyran bu hastalığı gizli tutmaya devam etmek isteyecek ve Ferit ile konuşup bir an önce çocuk sahibi olmak istediğini söyleyecektir. Suna ile Ferit Seyran'ı tedavi olması için ikna etmeye çalışacaklar ve Ferit Korhanların bütün servetini Seyran'ın iyileşebilmesi için kullanacaktır. Yaşanan bu kadar kötü olayın ardından bir de Seyran'ın böyle bir ölümcül hastalığa yakalanması bütün izleyicileri çok üzmüş durumda. Fakat dizimiz yakında sezon finali yapacak ve yeni sezonda Seyran'ın eski sağlığına kavuştuğu sahneler bizleri bekliyor olacaktır. Sizce Ferit Seyran'ın hastalığını saklamasına nasıl bir tepki verecek? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.